Merhaba dostlar, Oyun Günlüğünde Mount & Blade Warband maceramızın 45. bölümüyle sizlerleyiz. Ben Ayberk. En son hatırlayacaksınız, sizlerle beraber Reyndi Kalesi'ne doğru yürümüştük ve kaleyi almayı başarmıştık. Fakat birkaç küçük aksilik yaşanmıştı, hatırlayacaksınız. Kuşatma sırasında bug falan olmuştu, kendi askerlerimizi öldürmek zorunda vesaire kalmıştık. O tarz küçük aksaklıklara rağmen Reyndi Kalesi'ni almış ve toprak bütünlüğümüzü gayet güzel bir şekilde sokmuştuk, görüyorsunuz. Narra Kalesi sadece vatan toprağı dışında, ilerleyen zamanlarda eğer Sanetlerle savaşır, Halmar ve Uhun'u da alırsak tam bir toprak bütünlüğünü sağlamış olacağız. Bu arada sizlerden birkaç fikir, öneri geldi dostlar, onlardan biraz bahsedeyim. Bildiğiniz gibi Kergitler içten fethetme konusunda oldukça başarılılar. O yüzden ben de onları içten fethetme konusunda birazcık çabalayacağım. Direkt saldırmayacağım Lordlara. Kendi tarafıma çekmeye çalışacağım. Ki derken 13K altın geldi. Bayağı iyi geldi ya bu hafta. Güzelmiş. Bayağı para cebe indirdik. Şimdi hemen Han'a ilerleyeceğim. Şöyle alınabilecek adam var mı? Gezgin Ozan var. Yalnız şiir biliyorum zaten. Aynen şiirleri biliyoruz. Şuradan bir ayrılalım. Garnizona bakmadım. 12 kişi kaybetmişiz. Son bölümden sonra hiç garnizonu tamamlamadım. Şimdi sizlerle biraz köy yağması yapmayı planlıyorum. Onun haricinde gördüğümüz Kergit Lordlarını da indireceğiz. Şurada Jamişe Kalesi var biliyorsunuz. Ve buradaki garnizon Rodok askerleriyle kaynıyor. İlerleyen zamanlarda buraya yürüyebiliriz. Şimdi değil ama belki birkaç bölüm sonra o tarz bir ilerleyiş yapabiliriz dostlar. Tam bilmiyorum, emin olmamakla beraber. Şimdi biraz köy yağması yapmak istiyorum. Bu bölüm çok fazla savaşır mıyız bilmiyorum ama biraz bir köy yağması yapalım. Bu arada bir saniye, yerimiz var mı acaba? Şöyle hemen bakmak istiyorum. Yerimiz yok. Daha biz eldekileri satmamışız. Narra'ya hemen yürüyelim. Dayı yürü bakalım Narra'ya. Şuradan hemen benim üzerimdekileri bir satayım. Şöyle işime yaramayan şu kokuşmuş domuz etini sat dayı. Lahanayı falan da sat. Arabletlerim duruyor. Çömleği sat. Kokuşmuş domuz etini sat. Evet, bunda bayağı varmış paraya. Şunların hepsini satayım ben. Hazır gelmişken şunların hepsini elden çıkarayım. Adamın parası da varmış nasılsa. Şunları da sat. Hepsini sat ya dayı, dur. Hazır paraya çevireyim. Zaten birazdan yemek gelecek bolca. Bunların hepsini paraya çevirelim. Şöyle zırhlara bakmak istiyorum. Görkemli zırhlı eldiven 22.000 dinar. Çok fazla ya. 22.000 dinar biraz şey olur. 5.000 lira kanıl kanatlı miğfer varmış. 55'e 57. Şunu alalım. Daha iyi bir zırhımız olsun.
Şunu da almak istiyorum da 22.000 çok fazla ya. Gerçekten çok fazla bir eldiven için. Ona o kadar para vermek istemiyorum şimdi. Bizim atımızın hızı hala aynı 50. Birçok dostumuz zırhlı bir at kullanmamı istemiş fakat bildiğiniz gibi arkadaşlar ben hızlı atları seviyorum. O yüzden koşu atı kullanıyorum. Hani savaşta askerlerimden önce hemen düşmana taarruz edebileyim diye. Bu arada Derços Kalesi Nordlar tarafından kuşatılmış. Nerede dayı, bir saniye. Derços, şöyle hemen bir ilerleyeyim oraya da. Derços aşağıda değil miydi ya? O evet, Derços burada. Ha, diğer bölümde gelen abiler bunlar. Bunlara bir daha bir şey yapsam mı diyeceğim de şöyle yapalım. Önce ben şu köyü bir yağmalayayım. Köyü yağmalayıp o tarafa gidelim. Nordları bir kılıçtan geçirelim dostlar. Hemen şu Taşkul'un köyünü elden geçiriyoruz. Biraz yağma yapalım. Çünkü çok fazla köyümüz yağmaladı Kergitler zamanında. En azından biz de onlara birazcık zarar verelim. Güzel, bayağı bir et, üzüm falan çıktı. Şunları da al dayı. Yavaştan kaçalım çünkü geliyorlar. Bayağı kalabalık geliyorlar. Yüksek ihtimalle yaklaşamazlar diye tahmin ediyorum ama ben yine de risk almayayım. Derços'a doğru ilerleyeceğim. Derken Derços'taki abilerimiz dağıldı. Niye dağıldı onlar ya? Dayı niye dağıldınız? Lan tam da diyorum şöyle güzelinden bir saldırı yapacağız. Şurada bir köy saldırı altında. Şöyle bakıyorum da Kergitler'de bir tek şu Sancara'nın ordusu gayet sağlam. 300 kişilik bir ordusu var. Bu 300 küsür adam bizi kılıçtan geçirebilir. Çünkü çok kalabalıklar, harbiden bayağı kalabalıklar. Bu yüzden şuradan hemen Ambeyan köyüne doğru ilerleyeceğim. Biz de birkaç köy yağmalayalım Nordlardan. Herkesten köy yağmalayacağım dostlar bu bölüm. Çünkü adamlar bize fazla zarar verdi. Onları artık bir elden geçirelim. Yavaştan biz de. Bizim de elimiz elma armut toplamıyor. Dayı pazar yerine git. Yalnız adamda para yok. Çok güzel. O zaman ne yapalım? Yakında Uksal ve Suna var. Uksal'la Suna'ya gidelim. Bayağıdır da gitmiyoruz. Kim o dayı? Bir saniye. Şurada dayının biri benim köyü yağmalıyor. Yakalar mıyız? Kaçtı. Ne yazık ki. Şöyle gel bakayım dayı. Gel gel gel. Şöyle bölüme başladık. Hiç kan dökmedik. Şöyle hemen bir kan dökelim derken yanlışlıkla saldırı emrini verdim hemen. Aslında konuşmak istiyordum. Neyse bakalım. Neyse bakalım. Şimdilik sıkıntı yok. Okçular şurada dursun. Yakın piyadeler şurada. Taarruz piyadeleri şurada beklesin. Yakın süvariler beni izlesin. Nerede bizim düşmanlar dayı? Bu Nord geçmesi zaten. Nordlardan geçme anladığım kadarıyla. Şöyle bakmak istiyorum. Aynen adamlar yaya belli. Bayağı hafifler zaten. Kergit olsaydı şimdiden gelmiş olurlardı buraya zaten. Bunlar Nord kırması <laughs> Kergitler diyebiliriz.
Şöyle güzel. Nord olması daha iyi oldu. Açık arazide patır kütür indirebiliriz. Dön dayı, dön dön dön. Dön yavaştan. Nerede bizim abilerimiz? Şu taarruz süvarisi. Hücuma geç bakalım dayı siz de. Şuradan siz de hücuma geçin. Tamamdır. Gayet güzel. Bizim taarruz süvarilerimiz de hücuma geçti. Ben de şöyle yandan bir vurgun yaparım. Gel bakalım dayı. Oo evet, bir Kergit kargıcısı öldürüldü Nord Savaşçısı tarafından. Helal. Takdir ettim. Kergit kargıcıları normalde sağlam askerlerdi. Neyse bakalım, şunları bir kılıçtan geçirelim. Birkaç daha yat verdik. Bayılanlar var, yaralananlar var. Dur dayı, ölmeyecek o. Derken öldüm orada, benim bir Kergit'i yiyorlar ama. Kurtarır mıyım? Birini öldürdüm. Çok güzel. Dayı o asker ölmeyecek. Dur. O askeri kurtaracağım <laughs> derken kurtarmayı başardım. Evet, gördüğünüz üzere. Tamamdır. Bizim kelleci reisler yine patır kütür saldırmaya başladı. Hatırlayacaksınız, diğer bölüm kurmuştuk. İlk defa kullanmıştık bu kelleci reisleri. Adamlar çok sağlam ya. Harbiden çok sağlam dostlar. Yani sizlere de öneriyorum. Kelleci reisten bir birlik kurmanızı kesinlikle. Başka var mı? Şöyle bakıyorum. Şurada bir abimiz var. Onu da indirdik. Şurada birkaç tane var. Gel bakayım dayı. Derken onlar da kaçmış. Neyse bakalım. Tamamdır. Şurada var. Şurada var. Son birkaçı kalmış. Onları da şöyle takır tıkır indiriyoruz. Güzel, onu da indirdik. Başka var mı dayı sağ kaçan göçen? Haritaya bakıyorum. Yok. Tamamdır. Gayet güzel. Herkes burada. Herkes <laughs> buradaysa şöyle hemen festivale başlayalım. Güzel, onları da indirdik. Nidaları bekliyorum derken nidalar yükselmeye başladı duyduğunuz gibi. Gayet güzel. Bir ölü iki yaralımız var. Ayrın Noyan tamamdır. Teslim oldu. Biz de onu affettik. Hem ilişkilerimiz yükseldi. Tamamdır, gayet güzel. Buradan Nord'lara doğru yürüyebilirim. Şurada hemen Ambeyan köyünü yok etmek istiyorum derken benim Uksal'a yürümem lazımdı. Pardon, Uksal'a gidip eşyaları satmak istiyorum. Önce onları bir satalım. Son bölümlerde cepheleri oldukça azalttık zaten. Bir tek Kergit ve Nordlar kaldı. Yakında Nordların da savaştan çekileceğini tahmin ediyorum. Tam emin olmamakla beraber artık ilerleyen bölümlerde göreceğiz hep beraber ne olacağını. Şunları da bir satalım. Şunları bir sat bakayım dayı. Şöyle tamamdır. Şunları sattık. Buradan da Suno'ya yürüyeceğim. Suno'da da satacağım satabildiğim şeyleri. Hadi bakalım dayı, hemen Suno'ya bir ilerleyelim. Suno'da ne var satabileceğim? 2000 dinar. Güzel, 2000 dinarlık malzeme satabiliyoruz. Şu yağları sat hemen. Başka var mı? Kurutulmuş et falan var. Onlar kalsın. Onlar işime yarayacaktır. Şöyle bakıyorum. Ağır seher yıldızı var. Güzel bir silah. 40 savurma şeyi var. Bizimkinin 41 ama blokla durdurulamayabilme gibi bir özelliği var. Hızı da yüksek.
Şu ağır seher yıldızını birkaç bölüm kullansak mı ya? Birkaç dostumuz da silahımızı değiştirmemizi istemiş. Şöyle bunu da alalım. Yalnız bende iki tane kılıç var. Birini herhalde birine verecektim. Vermeyi unuttum. Arabletimiz var iki tane. Ve bir tane de baltamız var. Balta kullanmamı isteyen dostlarımız da olmuş. Ona da fırsat olmadı pek. Onu da artık kullanırız. Deşavi Bunduk falan var burada. Gezgin Aşık var. Kervan muhafızı. Deşavi sen ne yapıyordun ablacığım? Şöyle hemen bir hikaye dinleyelim. Evet, babası bunu sürekli döven bir adamla evlendirmiş. Sonra bir çapulcunun eline düşmüş. Güzel. Sonra bu öğreten adamı kıskandıkları için öldürmüşler. Ya ne iş arıyorsun diyeceğim de. Sarkıntılıklara ve kabalığa asla çekemem falan demişsin. Tamam ablacığım, iyi hoşsun da. Senin grubunda işe yarayacağını pek sanmıyorum nedense. Bunduk sen ne yapıyorsun? Şöyle hemen bunun da bir hikayesini dinleyelim. Suno şehrinde garnizonmuş. 20 yıl şehri korumuş. Evet, nöbet yerini terk etmiş. Aslında deneyimli bir savaşçı, bunu alabiliriz ya. Tamamdır. 200 dinara verelim. Bunduk'u ekibe kattık. Hatta hemen Bunduk'la bir konuşalım. Özellikle neymiş merak ettim. Şöyle hemen yeteneklerin hakkında bir konuşalım. Çok da şey değilmiş ya, sadece hünerleri biraz yüksek. Buna biraz güzel ekipman verirsek adam olur mu? Olur yüksek ihtimalle. Bunu kullanabiliyor musun? Kullanabiliyorsun dayı. Güzel. Sana bir de yay veririz olmadı. Bir de zırh ayarladık mı? Da gayet iyi olacaktı. Çünkü diğer askerlerimize hep adam akıllı zırhlar verdik. Buna da verelim. Şöyle güzelinden bir zırh alsam mı? Ya da dur ya, niye zırha para veriyorum? Şimdi zaten ganimetlerden düşer. Boşu boşuna <laughs> para vermeyelim. Böyle de pinti bir lordum dostlar. Şuradan hemen Ambean köyüne gidiyorum. Selamünaleyküm dayı, şu köyleri bir yağmalayalım. Evleri de ateşe verelim. Biri geliyor. Sen kimsin? Dur şurayı halledip sana yürüsem aslında iyi olur. Bir zırha ihtiyacım var. Bunduk için zırh lazım. Yalnız pintiyiz falan ama o derecede güçlüyüz farkındaysanız. Bir zırh için koca orduyu katledecek kadar da büyük bir güce sahibiz. Bunduk sinirlenmiş. Ne oldu dayı, neye sinirlendin? Şey yağmaladık diye mi? Konuş bakalım, ne diyeceksin? Derken konuşmadı. Heh, şimdi konuştu. İtirazın dikkate alındı diyelim. Başımızdan <laughs> sağ olun. Şurada birini gördüm. 30 kişi yarlayam. Tabi topuk kaçtı kendisi <laughs> gördüğünüz üzere. Şöyle bir köy daha yağmalasam diyeceğim de. Yeterince köy yağmaladık bu ara. Şuradan Veluca'ya bir ilerleyelim. Orada da satalım eşyalarımızı.
Velüze'ye doğru ilerleyelim. Oo, neredeyse 15.000 lira geldi. 14.900. Gayet iyi. Bu ara şeyler gayet güzel ya. Gelen para miktarları çok çok yüksek. Toprak arttıkça gelen vergi ve işte şeyler de artıyor. Şurada 140 kişilik dişime göre bir rakip var. Ve Rodok askeri bunlar. Ben bu Rodoklarla güzel bir savaşırım. Dayı şöyle hemen sana bir soralım. Gizlice bir şey görüşelim mi diyelim ama komplocu mu olarak hitap ediyorsun dedi. Madem öyle o zaman şöyle hemen savaşacağız, yapacak bir şey yok. Okçularım şurada dursun. Yakın piyadelerim şurada dursun. Taarruz piyadelerim şurada dursun. Yakın süvariler beni takip etsin. Taarruz süvarileri de şuradan hemen bir vurguna geçsin bakalım. Benimle beraber. Selamünaleyküm dayı derken vuramadık. Evet, ne yazık ki. Şöyle atına bir headshot çakalım. Şu seher yıldızında bir denemiş olalım şimdi sizlerle beraber. İyiymiş ya bu ordu, biraz acemi. Paso zaten gördüğünüz gibi Arapletçi abiler bunlar. Şöyle madem öyle ben de şuradan dalayım. Aslında ben bunları güzel kılıçtan geçiririm ya. Hücum hücum. Taarruz süvarisi hücuma geçin. Dayı hücum hücum. Evet, taarruz süvarilerine de hücum emrini verdik. Şunu bir indirirsem güzel olacak aslında ama indiremedim. Dayı sen bir gel. Şunu bir indirsem atından. Tamamdır, attan indirmeyi başardık. Hepsini ters çevirdim. Gördüğünüz üzere bu sırada benim kelleci reisler bunları rahatça kılıçtan geçirebilir. Yakın süvarilerin amacı bu işte. Birazcık dikkat dağıtmak. Fedailer aslında. Eski fedailer artık yakın süvari olarak isim değiştirdi. Ordu düzeni neredeyse aynı. Birkaç değişiklik yaptık dostlar ki ilerleyen zamanlarda dediğim gibi ordu çok çok daha güzel bir hale gelecek. Sizlere bunun sözünü vermiştim zaten önceden. İleride hani çok daha efsanevi bir hale gelecektir. Şöyle evet, zaten toplu toplu kaçıyorlar herifler artık. Güzel. Şöyle ben de yavaştan geçeyim. Hiç zayiat vermedik galiba, bir yaralı hariç. Yalnız biraz fazla dağıldı bizim süvariler. Ölmesinler derken evet, kergit kargıcıları inmeye başladı yavaştan. Yeni düşman kuvvetleri mi geldi? Dayı siz kimsiniz? 5 kişi mi geldiniz? Hoş geldiniz diyerekten madem şunlara da ben bir el atayım. Şöyle yıldızı adeta Mel Gibson gibi indirdik yalnız. Şöyle şunu da indirelim. Sen de gel dayı. Sen kime ok atıyorsun? Dur dur. Evet, çivili sopasını çekti. Bakalım kim öldürecek derken onu da headshot'ı çaktık.
Tamamdır, gayet güzel. Birkaç zayiat verdik ki zayiat da yakın süvarilerden, yani fedailerden verdik. O yüzden çok sıkıntı olmayacaktır. Ki bu kelleci reisler ölmemeye and içmiş herifler. Sadece atları ölüyor ilginç bir şekilde. Bayağı güçlüler. Tamamdır, gayet güzel. Dayı sen de gitmekte özgürsün diyelim. Şöyle şunu al, ben bunu giydirim bunda. Başka ne var? Şöyle bakıyorum. Bunda onu giydireceğiz. Beni bu şeylerle rahatsız etmeyin diyelim. Bunduk'la kavga etmiş biri de. Madem öyle. Boşu boşuna kavga etmesinler. Bunduk'la bir konuşalım. Ekipmanlarını bir göster bakayım Bunduk. 14'müş ayağındaki. Şunu tak hadi, biraz daha iyi bir ayak zırhı bulalım. Ya bunlardan adam akıllı vücut zırhı çıkmadı komik bir şekilde. Neyse, Veluca'ya gidelim. Veluca'da eşyaları satalım. Ki turnuva varmış Veluca'da. Eşyaları satacağım Veluca'da. Sonrasında yakında bir köy var. Hemen onu <laughs> yağmalamayı planlıyorum. Hazır yakında köy varken onları da bir yağmalayalım. Şunları sat dayı. Ne kadar param var? 3000 dinar. Çok güzel, 3000 dinarı. Hemen halledelim burada. 3000 dinara paraya yetmediği için şunları da alacağım. Şunu sat. Ekmeklerin birazını sat diyeceğim de onlar olmuyor. Tamamdır. Şeyi hallettik. Para olayını hallettik. Şuradan hemen şu Serenidar köyüne bir ilerleyelim. Orayı bir elden geçirelim. Sonrasında da zaten programımızı sonlandırırız dostlar. Evet, bu neymiş? Anlat bakalım, adam hikayesini anlatmak istedi. Konuşturalım, yazık olmasın. Sen de onu bir hallet. Hikayeni anlat. Derken derken Kergit Hanlığı'ndan bir barış önerisi geliyor. Tabii ki de kabul edeceğim. Kergitlerle barış yapmayı uzun süredir istiyordum. Fakat Serindar köyü arada <laughs> kaynadı. Ne yazık ki Serindar köyü arada kaynadı. Tam şey sırasında bir istek geldi. Barış isteği. Artık kusura bakmayın dayı ya. Valla yağmaladık biraz ama. Affedin artık. Şöyle en son mesajlara bakacağım. Sıkıntı var mı acaba derken yok. Otomatik kayıt yazıyor sadece. Herhangi bir şey yazmıyor. 5 başta <laughs> sır kaçırmışız. Tamam, şu anda Doğu cephesini kapattık. Sadece Kuzey cephesi kaldı dostlar. Onlar da Nordların cephesi. Artık bu ne demek oluyor? Nordlara çok daha iyi bir şekilde saldırabiliriz. Şehirlerini alabiliriz ki Ribelet Kalesi Svadi'ye geçmiş gördüğünüz üzere. Ribelet az önce kuşatma altındaydı. İlerleyen bölümlerde Paso Nordlara saldıracağız demek oluyor ki ben şu yakın süvari birliğimi, Kergit kargıcılarımı da artık arttırabilirim. Kelleci reislerden bir zayiat vermişim. Diğer bölüme Saranit eksiğimi ve Kergit kargıcısı eksiğimi halleder. Programa başlamış oluruz. Ne yapacağız? Paso Nord'lara yürüyeceğiz. Başka düşmanımız kalmadı. Bütün cepheleri kapattık. Şimdi Doğu cephesini de kapattık sonunda. Doğu cephesini kapattığımız iyi oldu aslında. Hani o cephe bizim için biraz sıkıntı oluşturuyordu. Bildiğiniz gibi adamların garnizonları çok iyi ya. Hani şehir koruma olayları bayağı başarılı. O yüzden arkadaşlar hani Doğu cephesinin kapanması bizim açımızdan oldukça iyi oldu. Dihrim'e bir ilerleyelim. Bize acaba yemin etmek isteyen kimse var mı? Bir onu kontrol edelim. Sonrasında programı sonlandıralım. Dayı bura niye bu kadar kalabalık? Lady Safiye merhaba. Evet, Safiye ile bayağı ilişkilerimiz yüksek. Isna var burada. Siyafan var. Şöyle herkese bir bakıyorum. Nirvas. Nirvas bana sırtını dönme. Heh, evet suratını döndü. Lord Harris bizimki bu. Kuryas da bizim. Derken Kuryas bizim değilmiş. Evet, Kuryas eski Saranitlerden. Hemen onu da alalım. Baestur zaten bizimdi. Şu kimmiş? Burula. Burula'yı da hemen alıyoruz. Gördüğünüz gibi iki lord daha hizmetimize girdi. Gayet güzel. İki lord daha katıldı bize. Şimdi biraz toprak konusunda sıkıntı var. Şu Zagus'u kime verelim? Zagus köyünü kime verelim? Caval'ı destekliyormuş şu. Hemen de fikirlerini alacağım. Zagus için kendini destekliyormuş Kuryas. Sen kimi destekliyorsun da? Yüksek ihtimalle kendini destekliyordur bu da. Nasıl yapalım? Garnizonumuz bayağı büyüdü artık dostlar. Fark ettiğiniz üzere. Hani çok fazla lordumuz var. Hatta bakmak istiyorum şöyle kaç lordumuz var. Şöyle 2, 4, 6, 8, 9 tane lordumuz var. Hani kuşatmalarda zaten çok büyük garnizonlara ev sahipliği yapabiliyoruz. Bayağı gelişmiş bir durumdayız. İlerleyen zamanlarda artık toprak genişlemesini daha da arttırmamız lazım. İnsanlara köy vermemiz lazım. Adaletli bir lider olmamız lazım ki insanlar bize baş kaldırmasın. İlerleyen bölümler için yine fikirlerinizi bekliyorum. Yüksek ihtimalle Nord'lara yürüyeceğiz ama fikir ve yorumlarınızı belirtirseniz sevinirim. Evet dostlar, Mount & Blade Warband maceramızın 45. bölümünün sonuna geldik. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.